Yeni bir karar verdim, çık artık git. Sonucu basit, benden git artık git. Yeni bir karar verdim, çık artık git.
Bizim şey yapmamız lazım, sansasyon
Ha.
programda. Yani bir şekilde bir gündeme gelmemiz lazım.
Sansasyon yaratacağız programa sansasyon.
Gündem ne gibi bir şey düşünüyorsun?
Evet.
Tabii sansasyon deyince aslında ben biliyorsun neresine dokunan bir şey oluyor oluyor.
Mesela ben... Evet. İşte kesinlikle.
Dokunan yanıyor biliyorsun değil mi?
Biz onun için geldik.
Benim, benim şey aklıma geldi.
<laughs> Ay vokalist en son vokalistim kapıdan haber sıkıştırıyordu. <laughs> Dedim ki dokunan bitiyor.
Benim şey aklıma geldi. Mesela işte biz Number One ekibi, bir de Fashion T V'de bizde var ya magazinler falan. İşte Seçkin'in beş sene önce Seray Sever'le aşk yaşadığı ortaya çıktı falan diye bir şey yapsak.
Yapın. Sonra nasıl yayınlayacaksınız? Gerçek mi kalacak arkası? <laughs>
Seçkin yer mi yapıyorsun? Gerçek olacak ama.
Seçki yalı yapıyor değil mi? <laughs> Öyle tan öyle tanıtım denir.
Olmaz mı? Evet.
Ondan sonra ki iptal edersin.
A- açıklamayacağız ama o öyle bilinecek.
Öyle bildi mi be önümden canım?
Tabii tabii.
Öyle canım, ben onun her şeyini hazırladım.
Öyle.
Çocuklar sen kaç yaşındasın?
E o zaman
Daha hiç kendimden küçük erkek çocuğu listeye beni soktu.
Bak şimdi. Ben yirmi dört yaşındayım, yaş da iyi. beş sene önce desen on dokuz yaşında.
yaş uygun tabii canım.
<laughs>
Olmaz mı?
Yok canım.
Bak şöyle bir şey.
Ben normal ilişki açıklamıyorum.
Seçkin'in Seçkin'in beş yıl önce Seray Sever'le aşk yaşadığı ortaya çıktı.
Planı bile yazdı işte.
Şok, bomba, flash, darbe, olağanüstü falan orada böyle tak tut arka arka.
Yok yok, aşk ilişkilerini ben kendi aşk ilişkilerimi şey yapmıyorum. Başka bir şey bulun da.
Olmaz mı? Şok falan.
Ne?
Maga
Ya biz bir yerde
Yani
program.
şimdi sizin fotoğraflarınızı çekeceğiz.
esprisini çevireceksen.
Fotoğraflarınızı çekeceğiz eskiden çekilmiş gibi beş sene önce.
Ben şey yapacağız. Eski, eski, eski görüntü verip fotomontaj yapacağız.
Bak bak bak. <laughs> Ay beni hayatımda öyle şeyler yapmadım ben
Hani
Photoshop'ta bizi
çocuklar ya.
oynanmış. Hani
ayarlarız onu ya.
Hayatım.
sanki böyle sarılıyormuş gibi Seray Sever'le böyle şey yapacağız, resim
Ama daha neler?
Ya bir yerde bir şeyler içiyorsunuz yani sonuçta.
çekeceğiz.
Yok canım daha ne.
Fotoğrafın altına da tarih koyacağız. bin dokuz yüz doksan sekiz falan.
Onu yapanlar var biliyorsun da ben hiç o gruptan değilim hayatımda.
İşte biz de yapalım da
Biz yapacağız orada her şeyi ayarladık Photoshop'ta ya.
Dur sana yapacak birilerini bulalım kim?
ya gündeme gelelim ya.
<laughs> Başka bir sanatçı bulacağız. <laughs> Vardır yapan.
Olmaz mı?
Hiç benim, benim hep reel gündem, hiç böyle
Şok.
Ama sen şimdi şu an gündemdesin ama biz onun için seni seviyoruz.
ben bir de gündemde olmak istemiyorum, öyle problem var. Hayır hayır olmak istemiyorum, tam tersi. Ben mesela üzül, artık üzülüyorum mesela dokunduğum insanın başına bir şey geliyor ya.
Seray
Bizim de gelsin ya.
Ya bak İzel Çelik başına gel bakalım Sinan Akçı.
Seray Sever'le Seçkin'in aşkı.
<laughs>
Mesela sen çık, sen çık ondan sonra şey de, hayır canım ne alakası var, yalan söylüyorlar de. Ondan sonra bana gelsin, olur mu canım yaşadık biz ilişki deyip fotoğraf göstereyim ben.
Yok canım. Oldu daha neler <laughs> başka. Ha?
Normal.
E biz nasıl gündeme geleceğiz?
Millet nasıl yaratıyor bilmiyorum ama ben onlardan öyle mi?
E böyle işte hepsi böyle yapıyor.
Ben yıllardır burada yapıyorum, bir şey yok.
Milleti bir günde şey yapıyor sen.
Bak benim doğal şuursuzluğumdan gidiyorlar ama hep başıma bir şey geliyor. Kimin başına geldi şu gelenler? Şaka gibi yani.
<laughs> Ay çok güzeldi ya.
Yok. Sana bir kız bulalım istiyorsa ama kimdir bilmiyorum artık.
Ama bize gündemde biri
Millet,
Bunu yapan var mı böyle planlı planlı yani?
lazım ya.
Ah.
Tabii tabii.
Allah Allah.
bilmiyorum, bizim gündeme gelmemiz lazım ya. Olmaz mı?
Gündeme gelmek için.
Şok. Seray Sever acaba kiminle birlikteydi?
Ya dur heyecan.
Bir az sonra.
Şaka programları falan gibi bir şey yapın. Şaka yapın yani.
Değil.
Bu da mı şakaydı? Allah sizi bildiği gibi. <laughs>
Üstüne bastı ama siz de şaka programı yapın.
Ya şaka gibi çünkü lan, bakar mısın? Beş yıl önce falan gel gayet güzel merhaba diyor. Hiç ya açık kamera.
Çok güzel. Yakında başlıyor hatta e, bunu çok güzel.
Sizin. Sen bu program tutar böyle bize dakika bir gol bir çıkardı.